Yukarıdan beri takip ettiğimiz kuş yakaladı. Aferin Deka, aport getir. Deka buraya. Deka.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Rast gelsin.
Görüyorum yerde.
Gördün mü?
Kuş kuş da şurada köşedeymiş. Bak oraya da sıçmış.
Şurada değil mi? Aferin Deka. Aferin çocuklar. Aferin. Aferin. Gel ağzını temizleyeyim. Vah seni be. Aferin Despina. Aferin Despina. Aferin Despina.
Getir. Aport. Aport.
Bravo Despi.
Aport.
Evet, Despina güzel bir ferma vermiş. Çok uzak değildi. Burada yatmış, kısırmış kuşu. Güzel bir vuruş yaptık bakalım. Aferin. Aferin Despina.
Evet, kanat kırma düşmüş. Dalların arasında attık be. Sen gördün mü net? Ben dalların arasında attım. Köpekleri çekeyim diye içeri girdim. Aslında dışarı çıkacaktım. Çok net olurdu o zaman. Evet, ilk ferma ilk kuş.
Evet.
Saat daha on. Rast gelsin. Evet, Diana'nın ferması. Oo, karşıya bakıyorlar. Bravo. Aşağı doğru kalkacak abi.
Sen tetik ol, fotoğraf çekeceğim.
Tamam. Sol tarafta kuş senin solundan kalkacak.
Görüyorum yerde.
Gördün mü?
Yok. Görüyorum yerde.
Gördün mü? Vurulmuş olması lazım.
Gitti mi?
Vurulmuş olması lazım. Vuruldu.
Kanal açık mıydı?
Açık. Çok güzel bir görüntü. Diana'nın ferması. Despina'yı göremedim ama herhalde burada yatmıştı.
Orada yatmış kuş da şurada köşedeymiş. Bak oraya da sıçmış.
Şurada değil mi? Güzel. Kanat kırma düşmüş olması lazım.
Ulan yerde gördüm kuşu.
Kanat kırma düşmüş olması lazım.
Vallahi ben düşmedi diye gördüm.
Ben kanat kırma düşmüş olması lazım diye düşünüyorum. Şuraya bir yere sanki kanat kırma düştü. Evet. Güzeldi be. Aferin Diana. Bir daha kalkar mı? Aferin Diana. Aport. Aport kızım. Aport. Haydi bak.
Ağzında mı?
Yo, ferma veriyor. Belki kalkar diye tetiğim ama. Al gel kızım. Al gel. Diana, aport. Ben düştü diye gördüm ya. Hani böyle kanat kırma gibi sanki. İkinciyi iyi attım. Kanat kırma gibi düştü geldi bana. Allah, domuz yatağına girdik ama.
Oo çok güzel.
Bekle bekle.
Fotoğraf çektin mi? Hadi. Çok yakınız var ya. Hay tut. Buraya bakıyor. Yürümüş mü lan yoksa?
Düşmüş de olabilir.
Evet. Despina hiç bozmuyor. Hay tut. Yana girdi oraya ya. Düştü. Evet burada. Kalktı. Vurdu mu?
Yaralı gidiyorlar.
<laughs> Evet, yukarıdaki kuş muhtemelen. Kalkmadı kalkmadı. Son anda kalktı. Hakan abi bir atış yaptı ama yaralı. Gidiyor dedi. Vuramadı herhalde. Güzel. Bravo Despina. Yukarıdan beri takip ettiğimiz kuş yakaladı. Aferin Deka aport. Getir. Deka buraya. Deka. Haydi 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 haydi. Despina yakaladı. Deka aportluyor. Aferin. Aferin oğlum getir. Aferin Deka. Aferin çocuklar. Aferin. Aferin. Gel ağzını temizleyeyim. Gel buraya. Evet. Yukarıdan beri kaçıyorsun. Sonunda enselendin.
Evet.
He. Aa, ayağından şey yapmışız onu da.
İlk ferma. Evet.
Bu galiba canım.
Canlı.
Şey yapalım hemen.
İlk ferma Diana'nın.
Sonra devam.
İkinci atışta ben onu yaraladım. Takip ettik. Despina fermaladı.
Tamam şey yapalım. Ee, devam edelim.
Keselim.
Evet. Sonra makineyi kapat istersen.
Hoppa. Evet, kuş yürüdü herhalde. Anlıyor Despina. Vah seni be. Kabak gibi gitti be. Vah seni be. Kabak gibi gitti be.
Nasıl gitti o be?
Abi böyle kalkacak diye düşündüm. Acayip fake attı. Böyle kalktı be. Direkt karşımdasın bir de böyle atmadım.
Ben de şurada attım.
Burada vurmam lazımdı ama ikincide. Şöyle üstten döndürdüm, silahı vuramadım. Aferin Despina. Buradan geldi. İlk ferma oradaydı. Söküldü. Burada tamamladı. Aferin Despina. Ama var ya, tam Eralt'in içindeyken dedin ya şu gürgenlerin altına bakalım diye. Ben anladım burada kuş olduğunu. <laughs> Güzel bir fermaydı Despina. Bugün üçüncü ferması. Despina çok iyi bugün.
Çok iyi çıktı kuş ya.
İkinci fişekle vurmam lazımdı onu da. Dönüp attım böyle. Yemedi. Olmadı. Altına attım. Ama güzel güzel fake attı yani. Direkt şöyle kalkar diye düşündüm.
Gitti mi?
Ha?
Çok gitti mi?
Ya bence şu ormana atladı. Böyle gidilebilir arkasına. Neyse devam ediyoruz.
Hop hop be, oradan kalktı be. Oradan kalktı.
Aferin lan dedim sana. Başka olabilir mi? Bak oraya gidiyor. Of be. Çek bakalım aldı.
Ç- dur dur. Hareketlenme. Gel biraz beri gel. Silahı ileri tut. Evet.
Aferin kız.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Despina beş mi oldu?
I raise my hand to the
Ha, Despina beş mi oldu?
Evet.
Aferin lan sana.
fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Ama bu ferma sayılmaz ya. Al bakayım. Al bakayım.
It's true, baby, let the light shine through.
Beni çekti. Buradan kalktı ya.
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?